Herkese merhaba. Bugün nasıl toplu fiyat güncelleriz bunu göreceğiz. Evet, toplu fiyat güncellemek için ilk olarak POS menüsüne, ardından tanımlara, ardından fiyat ve barkod düzenlemeye giriyorum. Burada gördüğünüz gibi ürünlerim geldi. Excel'e ver deyip yeni bir klasörün içine tamam deyip kaydediyorum. Excel'im açılıyor. Burada PSF1 yazan kısım bizim gördüğümüz kısımdı. İlk olarak burayı güncelliyorum. PSF2 olan kısım da indirimli fiyatımızdı. Burayı da güncelliyorum. Daha sonra Excel dosyamı kaydediyorum. Kapatıyorum. Excel'den al butonuna basıyorum bu sefer. Kaydettiğim dosyamı buluyorum ve açıyorum. Gördüğünüz üzere fiyatlarım geldi. Kaydet butonuma basıyorum. Kayıt işlemim tamamlandı. Toplu fiyat güncellememiz de bu şekildeydi. Aklınıza takılan soru varsa aşağıdan bize ulaşabilirsiniz.